Felaket yönetimi denilen bir alan vardır. Felaket yönetimi uzmanlarının uzun yıllar kafa yordukları, hangi şartlarda gerçekleşebileceklerini simüle ettikleri, çalıştıkları ve pek çok devlet kurumu da dahil olmak üzere enerji ajanslarının üzerinde son birkaç yıldır dikkatle ve dikkatle durulan ve adeta da kırmızı ışıkları yakılan bir konudur. Neden bunu söylüyorum? Bu vurgularla söylüyorum. Çünkü geçtiğimiz yaz ayında aynen 2019'da olduğu gibi, virüs çıkmadan önce olduğu gibi Dünya Ekonomik Forumu Başkanı çıktı ve şu uyarıda bulundu. Şu anki dedi, elimizdeki koronavirüs hadisesini kat be kat aşacak büyük bir problemle karşılaşabileceğimizi düşünmemiz lazım. Büyük bir felaketin kapımızda olduğunu görmemiz lazım. Bu felaket siber bir saldırı sonucunda dünyamızdaki elektrik ve güç şebekelerinin günlerce kesilecek olmasıdır diye bizzat bu vurguyu yaptı. Şimdi bu kişi ve kurumlar bu uyarıları hariçten gazel okumak için yapmazlar. Laf ola beri gele söylemezler. Bunları söylemelerinin bir nedeni vardır. Çalışılmış, üzerinde düşünülmüş, tatbikatları yapılmış, hangi koşullarda, hangi şartlarda, hangi planlar devreye girecek, bunların hepsi kağıt üzerinde, masa üzerinde kurgulanmıştır. Hatta dünyanın çeşitli yerlerinde de geçtiğimiz günlerde Pakistan'da gördüğümüz gibi, Uganda'da gördüğümüz gibi, bir takım diğer İran'da gördüğümüz gibi, geçtiğimiz gün işte İran'ın ondan sonra çevresinde, başkentin Tahran'ın merkezinde ve çevresinde gözlemlenen saatlerce gerçekleşen elektrik kesintileri gibi, olağanüstü olaylar gibi, bunlar aslında bir anlamıyla işaret sinyalleridir. Ve önümüzdeki süreçte, ben bunu geçtiğimiz yıllarda önümüzdeki birkaç yıl içinde gerçekleşmesi muhtemel olarak görüyordum. Belki bu biraz daha öne çekilmiş olabilir. 2021 yılında gerçekleşebilir. Eğer gerçekleşirse insanların paniğe kapılmadan temel bir takım noktalarda ciddi hazırlıklar yapmaları gerekecek. Bir takım hazırlıklara gitmeleri gerekecek. Ama eğer 2021 yılında olmasa bile önümüzdeki yıllarda mutlaka ve mutlaka birkaç yıl içerisinde gerçekleşebileceğini göz önüne alsınlar lütfen. Ona göre de hazırlıklarını yapsınlar. Bakın dünyamızda özellikle küresel elektrik şebekeleri, internet şebekelerinin çok kolay bir biçimde ele geçirilebileceği, sofistike bir takım algoritmalarla ve programlarla, yazılımlarla bu sistemin felce uğratılabileceği gösterilmiştir.
O bakımdan aynen deprem gibi, aynen tsunamiler gibi, aynen bir takım doğal afetler gibi insan yapımı da olsa ciddi bir risk unsurundan bahsediyoruz. Ve bu kesinlikle ciddiyetle ele alınması gereken bir konudur. O bakımdan da ülkemizde de gerçekleşebilir. Kuvvetle muhtemel ülkemizde ve dünyanın büyük bir bölümünde gerçekleşecektir. O bakımdan da buna karşı hazırlıkların pek çok kademede yapılması gerekir. Tatbikatların yapılması gerekir. Hatta zaten yapılmış olan bir takım hazırlıkların daha da bir üst seviyede eğer bu kış olmadı diyelim, 2022'de kışın olursa ne gibi bir cevap olacak? Veya 2023 kışında olursa ne gibi bir takım hazırlıklar var? Bunların da kamuoyunu doğru bir biçimde yönlendirerek, çünkü burada elektrik şebekelerinin gitmesinin yanı sıra telefon ve bir takım internet gibi ortamları kullanamamamız mümkündür. Kuvvetle muhtemeldir. Bu noktadan itibaren insanlar ne yapacak? Nasıl böyle bir duruma hazırlanacak? Bununla ilgili ciddi yönergelerin insanlara, topluma açıklanması gerekir, anlatılması gerekir. O bakımdan da panik olmasın insanlar, toplum panik olmasın ama hazırlanılsın. Yani şöyle bir şey var. Siz nasıl depreme hazırlanıyorsanız, artık bu bir hayatın gerçeği ise, bu kadar kozmopolit hale gelmiş, bu kadar artık her şeyiyle birbirine bağlı bir dünya üzerinde böylesi gerçekçi bir riski göz ardı etmemeniz gerekir. Buna göre hazırlıklarınızı yapmanız gerekir. Hazırlıklarınızı yaptıktan sonra çok fazla korkacak bir durum yoktur. Panik yapacak bir durum yoktur. Her şey en az kargaşayla, en az ondan sonra krizle atlatılabilir. Sonuçta bundan 50 yıl önce elektriğin olmadığı pek çok yer vardı ülkemizde. Şehirler de dahil olmak üzere Anadolu'nun pek çok yerinde elektriğin olmadığı yerler vardı. 1980'den sonra özellikle bütün ülkemiz satına yayılmaya başladı elektrik şebekeleri. Ondan önce insanlar karanlıkta oturabiliyorlardı. Gaz lambaları, gaz yağları vardı. Bir takım formüller vardı. Yani böyle bir olasılığın gerçekleşebileceğini göz önüne alarak bir takım alternatifleri yedekte tutmakta fayda var. O bakımdan da hem hükümetler nezdinde hazırlanılması gerekir, hem de halk nezdinde hazırlanılması gerekir. Tabii ekonomik anlamıyla bir buhranla beraber gelirse durum biraz daha dramatik hale gelebilir. O bakımdan da önceden erken uyarının insanlara verilmesi gerekir ki biz de bunu yapıyoruz ki insanlar adım adım peyderpey buna hazırlansınlar. Bir köşede kendi bir takım tuttukları şeyler bulunsun böyle bir duruma karşı ki günü ve zamanı geldiğinde bunlar kullanılabilsin.
Şunu soralım, Avrupa ülkelerinde bir bir Hollanda başta olmak üzere karışıklıklar çıkmaya başladı. Bu karışıklıklar devam edecek mi? Artarak mı devam edecek ve artık pandemi hayatımızdan yavaş yavaş ne zaman çıkacak? Yani iki soru düzleminde.
Evet, Avrupa Birliği'nin problemi aslında yapısal bir problem. Var olan bir problem. Özellikle son ekonomik krizden bu yana, yani son bunalımdan bu yana, 2008-2009 bunalımından bu yana bir türlü içinden çıkamadığı bir sarmala dönüştü. Gerçek anlamda Avrupalı toplumlar Almanya dışında bir türlü istemiş oldukları büyümeyi sağlayamadılar. Yani merkez periferi ülkeleri diyebileceğimiz merkezde yer alan ülkeler Fransa ve Almanya, ki orada bir tek Almanya kaldı son geçtiğimiz birkaç yılda. Onun dışında Hollanda'sı bile ciddi anlamıyla şu an sos veriyor ve diğer bildiğimiz refahıyla, kalkınmasıyla ünlü uluslar ve toplumlar. Şimdi de Danimarka'da, Hollanda'da, Avrupa'nın çeşitli yerlerinde ciddi dalgalanmaları, özellikle bu virüs kısıtlamaları nedeniyle, bu sahte pandemi nedeniyle ortaya çıkan bir takım kısıtlamaların yol açtığı toplumsal krizi görüyoruz. Bu kriz yine söylemiş olduğumuz gibi planlanmış bir krizdi. Bu kriz özellikle yaşlı bir Avrupa'yı daha da fazla dizlerinin üzerine çöktürerek onların hızlı bir biçimde emeklilik sistemlerini de yeniden gözden geçirmelerini sağlayarak, çünkü ülke maliyelerine ciddi anlamıyla yük, yine bir takım işsizlik fonları gibi fonların da yağmalanmasına yol açarak ciddi problemlere yol açacağını görmemiz gerekir önümüzdeki süreç itibariyle. İşte Avrupa bu temel krizle boğuşuyor, Avrupa Birliği öznelinde ve önümüzdeki birkaç yılda daha önce de belirttiğimiz gibi küçülerek gittikçe birkaç ülkeye inecek olan bir birlik haline gelecek. Çünkü bunlar daha yeni yeni başlıyor. Bu gerçek sıkıntılar, hakiki sıkıntılar. İşte özellikle bu göçmenler konusunda, bu Orta Doğu'da gerçekleşen işgal sonrasında 2015'ten sonra yaşadıkları bir problem vardı. Şimdi bundan daha büyük bir problemle karşı karşıyalar, kapılarında duran ve bu içeride daha fazla kendilerini ciddi anlamda zora düşürecek olan bir süreç. Ve bu noktadan itibaren de biz Avrupa'daki çatırdamanın çok daha hızlanacağını görebiliriz. Burada çözülme olağanüstü derecede gerçekleşecek. O bakımdan da Avrupa Birliği'nin bundan sonraki hayalinin, ütopyasının gerçekleşmeyeceğini kesinlikle söyleyebiliriz. Ondan sonra da tabii ayrı bir yol ayrımına gelecekler.
Popülizm daha fazla yükseliyor olacak Avrupa'da. Zaten Viktor Orban'larla beraber bunu görmekteydik. Diğer bir takım ülkeler özelinde, daha küçük ülkeler özelinde görüyorduk. Ama şimdi artık Fransa'da Marine Le Pen önümüzdeki süreçten itibaren yeniden Fransa'da başa gelmeyi düşünüyor. Çünkü en son işte Sosyalist Macron da dahil olmak üzere bütün bu küresel oligarşinin sağ ve sol sistematiği denendi ve uluslar bunların kendilerini içinde bulundukları çıkmazdan çıkaramadığını gördüler.